Arkadaşlar hepinize selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere son ne zaman başladığımı da söyleyeyim. Ağustos'un 16'sından itibaren kullanmış olduğum ürünleri size anlatmaya çalışacağım. 2 adet temizleme yağı ve 2 adet güneş koruyucu göreceksiniz. Temizleme yağlarının hepsini bir anda açmak artık çok mantıklı gelmiyor bana çünkü banyomda yığıldı. Tabii ki kullanıyorum, mutlaka <laughs> kullanıyorum ama tahmin edersiniz ki bir ürünü bitirmek çok kolay değil. En başta şunu söyleyeyim, kanala yeni gelenler olmuş olabilir. 36 yaşındayım. Yağlı, gözenekli bir cilde sahibim ve sivilce çok benim hayatımda olmazsa olmaz oldu. Şu maske takmaya başladığım dönemden beri sivilceye çok meyilli bir cildim var. Sadece kullandığım ürünlerden kaynaklı değil, yediğim içtiğim ürünlerden de hemen sivilce çıkarabilen bir insanım. Bu doğrultuda beni değerlendirirseniz sevinirim. Cildim çok çabuk yağlanıyor, gözenek problemim var. En başta şunu söyleyeyim, gözenek problemi olan tüm arkadaşlarım biliyorlardır mutlaka. Gözenek sıfırlama ya da pürüzsüz bir ten haline getirme durumunuz yok, olmayacak. Çünkü cildiniz gözenekliyse öyle kalıyor. Belki gözenek görünümünü bir tık küçültebilirsiniz fakat tamamen pürüzsüz bir ten haline getirme durumunuz olmuyor. Gözeneklerimizi nasıl temizliyoruz? Herkesten daha fazla çaba sarf ederek. Şimdi yağ bazlı temizleyiciler Güney Kore kozmetiği de bizim ve tüm dünyanın rutinine girdi. Ben keşke çok daha öncelerinde düzenli olarak kullanmaya başlasaydım. Normalde ben her zaman makyajımı temizler, işte anca makyaj temizlerken kullanırdım. Ne zaman ki ben rutinimde her akşam cildimi temizleme yağıyla temizleyip sonrasında jel temizleyiciyle temizlemeye başladığımda cildimdeki farkı gördüm. Gözeneklerimde temizlenme, cildimde daha pürüzsüz, sağlıklı bir ışıldama. Kullandığınız tüm ürünlerin bunlarla ilgisi var. Biraz araştırma yapıp biraz da işte hangi temel bakıma yönelik ürün arıyorsanız ya da cildinizde ne gibi bir reaksiyon oluşsun, ne gibi bir beklentiniz varsa buna yönelik ürün araştırıp alırsanız ürünü kullanmanız daha keyifli, alacağınız sonuç daha verimli olacaktır sizin için. Gözenek temizlemede yağların gerçekten çok büyük bir önemi var. Bir önceki yağlarla ilgili videomu da link olarak bırakacağım. Yukarıdaki kutucuğa tıklarsanız direkt oradaki videoya da gidebilirsiniz. Bugün size göstereceğim ürünler Isntree ya da Isntree markasının temizleme yağıyla başlayalım. Benim şöyle bir kara kaplı defterim var. Ben bunu kullandığım tüm ürünlere, şimdi ne zaman başladım, ne zaman bitirdim, ürünün son kullanma tarihi ne zaman bunun üstünde yazmıyor. Çünkü ambalajında yazmış olabilir ve ben atmış olabilirim. Son kullanma tarihleri gelmeden ürünleri bitirmek adına hepsini böyle edindiğim tüm Tecrübeleri buraya ben not alıyorum. Isntree ile başlayalım. 18, 16 Ağustos'tan itibaren ben bunu kullanmaya başlamışım. Gördüğünüz üzere yarıya kadar indim ve bunun hakkında konuşma yapabilirim artık. Bayağı bir tecrübe ettim. Çok çabuk biten yağlar değiller. Şunu söyleyeyim. Bu yağları normalde Kore'de takip ettiğim çok bloggerlar da var, YouTuber'lar var. İşte firma artık kurmuş, ürün çıkarmış olanlar var. Ortalama 4 pompa. Kime bakarsanız 4 pompa alın diyor ama ben 3 pompayla işi götürüyorum. 4 pompa fazla gibi geliyor bana. 3 pompa ürün hem yüz ve hem boyun bölgemde bende yeterli oluyor. Daha az kullandığınızda cildinizi tahriş edebilir, farklı problemlere yol açabilirsiniz deniyor. Bu temizleme yağının işte derin temizleme, gözenek temizliği, siyah nokta temizliği ve sağlıklı temiz bitiş veren vaatleri var. Ben neler yapmışım, yüzümü neler yazmışım onları bir okuyayım. Yüzümden arınması çok güzel, sivilce ya da ağırlık hissi yapmadı. Ciltte bıraktığı parlama ve sağlıklı görünüm gerçekten çok güzel. Gözeneklerimde pek bir fark olmadı bu ürünü kullanırken. Çok kolay arınıyor. Ciltte bıraktığı sağlıklı görünüm çok iyi. Ve tekrar tekrar not almışım. Gözeneklerimde ekstra bir temizlik sağlamadı. Çünkü ekstra temizlik sağlayan başka ürünlerim de var. Şu an kullandığım ürün de dahil. Bunları tabii ki kullanmayı durdurdum şu an. Yeni ürünler deniyorum. Bunlar ne oluyor? Sabah temizliğinde de kullanıyorum. Şöyle bir durum var. Dediğim gibi sivilce problemim olduğu için yüzüme ben geceleri işte tüm bakım rutinimi yaptıktan sonra sivilcelerim için şurada çıkan maske sivilcelerim vardır benim, artık takip edenler bayıldı bundan. Maske sivilcelerim için sülfür kremi sürüyorum. Sülfür de çok ağır kokan ve yüzünüzde böyle kalan bir krem. Eğer onu güzel bir şekilde arındırıp temizlemezseniz sonrasında o da gözenek tıkayıp orada yağ butonu ya da sivilce yapabiliyor. O yüzden sabahları da artık bir aydan fazladır belki. Sabahları da yüzümü yağ bazlı temizleyici yıkadıktan sonra normal su ya da köpük, artık neyle yıkıyorsanız ona döndüm ve inanın gerçekten bende fark oldu. Şimdi fazla gelebilir bazılarına ama bu bende daha iyi çünkü vücudum çok yağ salgılıyor. Sebum kontrolünü, sebumu baskılamam gerekiyor. Yüzümdeki yağı baskılamam gerekiyor. Yağ sizi korkutmasın. Yağ yağı daha güzel söküyor ve cildiniz daha güzel arınıyor. Eğer ki gözenek probleminiz yoksa, gözenek temizlemek istemiyorsanız, cildimde sağlıklı bir görünüm, böyle parlaklık, güzel bir ten hissi versin istiyorsanız bu ürün tam size göre. Fiyat olarak biraz yüksek olabilir. Muadili ya da bunun kadar işe yarayan çok daha güzel ürünler var.
Dediğim gibi geçen ay çektiğim videoyu izlerseniz orada Skin Food göreceksiniz. Harika bir temizleyici. Ambalaj boyut olarak bundan daha büyük ve fiyat olarak daha uygun. Güzel mi? Güzel. Fakat daha uygun fiyata daha güzel iş yapan ya da daha uygun fiyata bunun kadar iş yapan ürünler var. İçerik tamamen çok temiz. Island, Nature and Tree, Isntree oradan geliyor. Isntree'nin tamamen temiz içerikli ürünleri. Mutlaka ve mutlaka deneyin diyemeyeceğim. Daha uygun <laughs> fiyata daha güzel ürünler var. Onlara bakabilirsiniz tabii ki de. Bitirecek miyim? Tabii ki bitireceğim. Bittikten sonra alır mıyım? Hayır, almam. Dediğim gibi daha uygun fiyata daha güzel ürünler var. Geldim balm temizleyiciye. Mizon'un yeni çıkan serisi. Şu an bunun güneş kremini de kullanıyorum. Ben bunu kullanmaya Eylül'ün 9'unda başlamışım. Gerçekten <laughs> güzel bir ürün. Balmlarla anlaşamayanlar vardır. Ben anlaşamayanlardandım ama bu bana balm formunu sevdirdi. Hyaluronik asit ve Sika'nın birleşimi. Centella asiatica bitkisinin, yani cildi sakinleştiren, dinlendiren, nemlendiren çok güzel bir ürün. Ne kadar sevdiğimi anlayabilirsiniz. Akşamları bunu sadece kullandım. Gündüzleri başka ürünlerini ve gerçekten çok sevdim. Yapısını görebiliyorsunuz. Elinize aldığınızda hemen yağ formuna dönüşüyor. Birkaç saniye yüzünüzde, saniye değil yani bir dakika yapın diyorlar. <laughs> Masaj yaparak makyajı ya da yağı akıtabiliyorsunuz. Çok pardon. Sonrasında suyla süt formuna döndürüp yüzünüzden temizliyorsunuz. Ben bayıldım. Aldığım notlardan da size hemen biraz şöyle şey yapayım, okuyayım. Cildimden makyajı çok güzel arındırmış. Her akşam kullandım. Temizlemesi çok kolay. Süt kıvamına dönmesi çok iyi demişim. Sivilcede farklı bir sorun olmadı. Nemli, ferah, temiz bir his bıraktı. Gözenek temizleme özelliği yok bunun. Sadece nem ve yatıştırma özelliğinden faydalanmak isterseniz tercih edebilirsiniz. Göz makyajını bile çok iyi çıkardı. Gerçekten çok çok sevdiğim bir ürün. Dediğim gibi gözenek probleminiz yoksa cildinizi yatıştıracak, nemlendirecek, güzel arındırıp sağlıklı bir görünüm verecek bir temizleme istiyorsanız mutlaka ve mutlaka göz atmalısınız. Önümüzde Ekim indirimleri olacak. 12-15 Ekim'de indirimler var Trendyol'da. Bakabilirsiniz. Ben Justin Beauty'den alıyorum. Zaten Mizon'u başka satan yok galiba. Ya da belirsiz satıcılar var. Onlara çok güvenemem ama bu seriyi çok sevdim. Yani yanınızda taşımak Seyahat ediyorsanız çantanızda bulundurmak bence çok çok iyi. Dermatolojik olarak tüm testlerden geçmiştir diyor. Gerçekten çok sevdim bir balm temizleyici oldu. Geldim güneş koruyuculara. Güneş koruyucular benim, yani şu iki göstereceğim güneş koruyucu sizin tavsiyelerinizle almış olduğum güneş koruyuculardı. Daha önce duymadığım bir markaydı. Ben hep şunu söylüyorum. Güneş koruyucusunda da diğer kozmetiklerde de yaz boyunca güneş koruyucuları deneyimledim. Güneşte deneyimledim, havuzda deneyimledim, gün içerisinde deneyimledim. Gerçekten Güney Kore kozmetiğinin en kötüsü Avrupa, Amerika, işte bilmem ne kozmetiğinin en iyilerinden daha iyi. Benim cildim Güney Kore kozmetiğiyle çok anlaşıyor. Sevdiğimden midir? Hayır. Gerçekten çok para vererek diğerlerini de denedim. Kullanmak için beni bekliyorlar ama hiç elim gitmiyor. Sizden gelen bir markaydı. Labelage ya da Label H nasıl okunuyor hiç bilmiyorum. 2 adet güneş kremini bitirdim. Bir tanesi şunu 25 Ağustos'ta kullanmaya başlayıp 14 Eylül'de bitirmişim. 30 ml'lik bir ürün. İki parmak kuralıyla uygularsınız. Tartıyla ölçersiniz, 2 gram kullanırsınız ya da ihtiyacınız olarak nasıl uygunsa öyle kullanırsınız. Bu tamamen sizin tercihiniz, sizin tasarrufunuzdur. Ama ben ortalama iki parmak kuralıyla uyguluyorum. Yüz ve boyun bölgeme her gün uyguluyorum bu kremi. Bu yatıştırıcı bir krem. Sivilce oluşumuna, işte cildinizde hassasiyet, kızarıklık varsa onları yatıştırmak için olan bir krem. Ekstrem olanı şöyle bir yakından da göstereyim. Trendyol üzerinden aldım arkadaşlar. Fakat kendi satış siteleri de mevcut. Adını sorarsanız inanın hatırlamıyorum. Ama Trendyol üzerinde bu markayı yazarsanız zaten şunu satan iki farklı yer var. İkisi de satıcıların bayan girişimciler. Size kendi satış sitesinden ya da Trendyol'dan yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Güvenerek alabilirsiniz. Yapı olarak şöyle biraz bırakmış mıyımdır içinde? Kutuları parçalamadım fakat böyle son gramına kadar da kullanmışım. Yağlı ciltli olmama rağmen ben rahatlıkla kullandım. Çok jel formda değil, çok krem formunda da değil. Kolay emilen, beyazlık bırakmayan. Kokusu da yok gibi güneş kremleri. Şöyle göreceksiniz, hemen emiliyor. Hiç yapış yapış bir his yok. Rahatlıkla kullanabilirsiniz ki ben bu konuda gerçekten elimden bir yazın 20 tane güneş koruyucu geçmiştir. Yapış yapış his hiç yok ve emildi bile. Ben çok memnun kaldım. Sivilce ya da herhangi bir problem de yaşamadım bunlarla ilgili. Sonra size bir de bunun long lasting, yani suya dayanıklı olanını göstereceğim. Bu da yüksek koruma sağlıyor ve suya dayanıklı bir ürün. Dediğim gibi ben denediğim birçok güneş koruyucuyu yazın farklı markalarda, işte Avrupa olsun, Amerika olsun neyse, O markalarda genelde havuza girdiğimde gözlerim kör edercesine yakardı bunlar. <laughs> Fakat bu üründe öyle bir durum olmadı. Gene gördüğünüz gibi hiç beyazlık bırakmayan, cildinizde hemen emilen, ağırlık yapmayan bir güneş koruyucu. Havuzda son girdiğimde bunu kullandım. Yüzümde suya girdim, çıktım, hopladım, zıpladım. Yani hiçbir şekilde beni rahatsız etmedi. Korumada bir sorun olmadı. Çok konforlu bir ürün diye not almışım. Bir yanına hiçbir şey yapmadı. Bazı kremleri, güneş kremleri videolarında ilk deneyimlerimi hep sizlerle paylaştım. Mesela sürdüğümde alev alev falan yanardı. Hiçbir şey olmuyor. En yağlı cilt bile çok rahatlıkla kullanır. Kış aylarında da çok rahatlıkla <laughs> kullanır. Kuru ciltliler zaten çok sevecektir. Nem verme özelliği de var. İkisi de SPF 50 plus PA+++ ürünler. Bu markanın başka hiçbir ürününü kullanmadım. Sadece bu güneş kremlerini kullandım. Tekrar tekrar alınabilecek güneş kremleri. Boyut olarak daha küçük. Çantanızda taşımak için ya da her gün düzenli kullanmıyorsanız, aklınıza geldikçe sürüyorsanız ya da işte tatile giderken güneş koruyucu kullanıyorsanız boyut olarak da fiyat olarak da gerçekten çok çok avantajlı ve fiyat performans olarak değerlendirecekseniz çok seveceğiniz, beğeneceğiniz ürünlerden şiddetle tavsiye edebilirim ve bittiğinde, ki bitti, <laughs> almayı düşündüğüm ürünlerden elimdeki kremler bitince hemen almayı düşünüyorum. Şöyle ben bir özet geçecek olursam, Ekim ayının ortalarına geldik. Ben asit kullanıyorum, işte C vitamini kullanıyorum ya da kimyasal peelingler yapıyorum leke için. Ürünler biraz daha geç kullanmaya başlayacağım. Yağmurların başlamasını bekliyorum. Bu yüzden ben yaz kış, sadece bundan dolayı da değil, yaz kış ben her gün düzenli olarak güneş koruyucu kullanıyorum. Dışarıya çıkıyorsam güneş koruyucumu tazeliyorum. Bu güneş koruyucuyu, makyajı, kiri, gözeneklerinizi temizlemek için mutlaka ve mutlaka yağ bazlı temizleyicilerden yardım alın. Düzenli kullanmaya başladıktan sonra faydasını göreceksiniz. Dediğim gibi gece ben yüzüme çok böyle sivilcelerin üstüne ya da bölgesel problemler varsa oralara kremler sürüyorum. Sabah kalktığımda tekrar yağ bazlı bir temizleyici, sonrasında köpük ya da su formda bir temizleyici, jel formda bir temizleyici ne kullanıyorsanız onlarla temizlemek benim cildimde gerçekten ama gerçekten çok fark yarattı. Siz de bir deneyin, bütçenize uygun hangi ürün varsa yorumları okuyun, videoları seyredin. Mutlaka ve mutlaka bir şans verin, bir deneyin bence. Bu ayki ürünler bu kadar olsun. Önümüzdeki ay gene bir müthiş keşif yağ <laughs> var elimde. Aynı markanın köpüğü temizleyicisi. İndirimlerde göz atılabilecek harika ürünler. Bu video bu kadar olsun. Gerçekten çok konuştum ve çok uzadı. Sabırla izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.